Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Kümesimize geldik. Şimdi birazdan tavukları salacağız sizlerle beraber. Şu an saat arkadaşlar on bir buçuk. Çok merak ediyorum. Acaba istediğimiz yumurta verimini alabileceğiz mi bu sene? Ee, bu sene arkadaşlar yine biraz kötü başladık. Şu an iyi gidiyoruz mu? Gene orta seviyedeyiz. Yani çok iyi değiliz. Ee, şu an kadar hiç yüzümüz gülmedi. Umarım inşallah bundan sonra gülecek arkadaşlar. Videomuza başlıyoruz. İlk şu emniyette ıslattım. Bunu vereceğim. Bakın tavuklar şimdi gıdaklıyorlar. Duyuyor musunuz? Şimdi bunları ıslattım. Siz ama ekmek yemiyorsunuz. Gelin bakın. Tamam yiyin. Yemiyorsunuz ha. Yemiyorsunuz. Her zamanki gibi ilk güvercinlerden başlıyorum. Gelin. Yavru bayağı kendine geldi. Oo, bunlar uçmaya başladılar. Size ki arkadaşlar fazla hayvan uçurmak istemiyorum. Daha doğrusu hayvanları ben hiç kolay kolay güvercinleri uçurmuyorum. Çok nadiren görürsünüz beni uçururken. Açık tamam açık açık. Gel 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 gel. Bakın dün su bırakayım dedim oraya içeri. Suyu mahvetmişler. İşte oğlum kaç, yemiyorsun ben hayvandan yesin. Kaç. Çıkın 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 çıkın. Çıkın. Şöyle serpelim. Birazdan toz yemini vereceğiz. Bunları vereceğiz. Evet, kazı saralım. Şimdi de sevgili dostlarım. Ee, ben şimdi bunları yumurtayı ver, vermeyeceğim. Hayvanın yumurta verimi düşecek. Yok oğlum. Göstermeyin ya. Bir tane kaz arkadaşlar. Bak yavru kazı buradan mahvetmişler. Fare girmiş. Bunu göstereceğim sizlere. Kaz mahvolmuş şu an. Oh. Allah kaz mahvolmuş. Bak ya var diye yavru. Şimdi tavuğu saralım.
Şimdi Ligornler kolay kolay buradan çıkmayacak. Çünkü ondan fazla görmüyor sağın sonu. Bak şu an bizim kendi tavuklarımız çıkıyor. Daha Ligornler şu an çıkmadı. Çık. Yok şu an daha Ligorn çıktı görmedim. Çıkmadı onlar. Dün var ya otuz yedi tane arkadaşlar tek tek elimle tuttum. Koydum içeri, girmiyor çünkü içeri. Kızlar. O maşallah yumurta yapmaya başladınız mı? Bak bak bak. Bir tane şurada var, bir tane şurada. Bir tane orada. Oh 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 oh. Aferin size, bir tane orada oturuyor. Kızlar. Ama bak orada da birkaç tane bak kırmışlar da. Hemen geliyorum, hemen geliyorum, hemen geliyorum. Bekleyin, bekleyin, hemen geliyorum. Görüyor musunuz? İşte yumurta makineleri bunlar. Şimdi şu an saat arkadaşlar saat on bir buçuk. Daha onlar yumurta yapacaklar. Şimdi kap. Bir tane kap vardı ya. Sepet ileride. Alalım onu şimdi. Yumurta toplayalım sizlerle. Onlar arkadaşlar güzel bir şimdi yumurta sistemi yapacağım. Hayvanlar yüksek, yükseğe çıkamıyor bunlar. Çünkü ee, fark ettim hepsi yerdeydi yani. Dün akşam bunları geç kapattım. Hepsi yerde oturuyor, yukarı çıkmıyorlardı. Çıkamıyor daha doğrusu. Şimdi ibikleri uzun ya. Bir tarafını hep kapatıyor. Yani görme için çok iyi değil bak. Tam göremiyor. Görüyorsun değil mi? Şimdi bunlara ben ne yapacağım? Şu kasayı arkadaşlar içeri koyacağım. Ha bunlar daha şey yapsınlar yani. Dur kızım dur. Bismillah, bismillah, bismillah. Bak. İlk yumurtası aldık. Of be. Helal olsun be. Bir. İki. Üç. Kızım da oraya yumurtluyor. Ne oldu? Sese bak. Üç. Dört, beş. Bunlar zeka yumurta tavuklarımızı. Beş. Bak bana kadar görüyor musunuz? Tut tut şunları şey yapayım. Beş. Altı öyle gitti yani. Kırdılar. Bak bir tane kırmışlar. Bak gene hep kırmışlar, görüyor musunuz burada? Yavaş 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 yavaş. Altı. Çık la. Altı, yedi. Arkadaşlar hep kırmışlar be. Vallahi hep kırmışlar. Lan yamyamlar başka var mı orada? Çık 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 çık. Şimdi bunları ben hemen yer atacağım arkadaşlar. Bak hep kırmışlar, yerlerde hep yumurta kırıkları var. Şu an yedi tane yumurta aldık buradan. Sakin sakin. Kızım sen buraya girdin mi? Yedi, sekiz. Sekiz tane yumurta aldık şu an. Sabahın daha kör olmasına rağmen. Şık yemeyin. Şimdi ben arkadaşlar bunları direkt dediğim gibi foldu falan getireyim buraya. Bir devam edeceğiz. Şu an bizi görmüyor. İbninden ibni bir tarafa kapatmış ya. Şu an beni görmüyor. Ondan rahat açmayacak.
Hah, saldı. <laughs> Sonunda kızım. Aferin sana. Sonunda yaptım be. Bakın arkadaşlar maşallah. Yumurtasını yaptım. Şimdi ne yaptım biliyor musunuz ben buraya arkadaşlar? Ee, buradaki üstte birkaç tane böyle folluk vardı. Bunları buraya koydum. İki tane daha altına iki tane buraya yumurta koydum. Görsünler yumurta yapsınlar diye. Ya burası kötü gözüküyor ama olsun yine de. Ee, dışarıdaki gösterdiğim folluğu da arkadaşlar bu tarafa koydum. Birazdan bunların içine şimdi ben saman koyacağım. Yani burada büyük ihtimalle bu tarafta, üst tarafta arkadaşlar bizim lohmanlar, atakslar, köy tavuklu yumurtlar. Bu beyazlar da e, büyük ihtimalle burada oturur yumurtlar. Veyahut da karşı yerde yumurtlar. Çünkü bundan sanırım aldığım yerde e, bunların herhalde follukları falan yok mu da artık yere yumurtlu hayvanlar, yere yumurtları da yumurtayı da yiyorlar. Yani gördüm az önce, siz de hatta gördünüz. Yumurta bildiğiniz kırdı yediler. Neyse inşallah bundan sonra yemezler. Şimdi e, bir saat arkadaşlar daha burada takılacağım. Bakalım bir saat daha yumurta kadar olacak. Ona göre video devam edeceğiz. Evet arkadaşlar şu an saat beş oldu. E, tavuklarımıza şimdi mısır aldım. Mısır vereceğiz. Bakalım yumurta gene şu an var mı yok mu? Varsa toplayacağız sizlerle beraber. Daha şu an içeri girmedim. Sizlerle beraber gireceğiz. Dur lan, ne yapıyorsun? Dur, saldırma dur. Biraz şunları serpelim. Şşt, şşt, şşt. Hadi yiyin.
Mısır kilosu kaç para demişti ya? Vallahi dur bakayım, yirmi T L kaç para aldık? yirmi T L kaldım arkadaşlar bunu da. Ha dokuz dokuz. Mısır kilosu arkadaşlar dokuz olmuş. E, buğdayınki yedi buçuktu. Yumurta yeminin şu an aldığım yer on. Yani şu an bulduğum yer diğer şeye nazaran iyi. Daha önceden aldığım yer ne kadardı? Yumurta yemi arkadaşlar on iki lira diyordu. Buğdaya sekiz buçuk diyordu. Şu an buraya bulduğum yer iyi oldu. Şimdi bir tane arkadaşlar fare kapanı aldım. Onu da artık güzel videoda gösteririm. Videonun konusu bu tavuklar üzerine olsun. O da arkadaşlar fare kapanı da artık yarın e, kuracağım sizlerle beraber. Orada çekeceğiz. Onun şimdi ucuna biraz olmadığı mısır koyarım. Buğday koyarım. Başka ne koyarım? Ekmek koyarım. Bakın şunu fazla yememişler buğdayı. Şu mısırı serpelim içine. Yumurta arkadaşlar bakın iki tane yerde var gene. Dur şimdi. Sizle beraber alacağız. Yiyin bakayım, mısır yiyor musunuz? Siz oğlum hep yumurtayı mı beslediler sizi ya? Şimdi bunları arkadaşlar böyle karıştıralım. Onunla beraber şimdi yerler bunlar. Tamam. Tamam tamam. Şimdi ağzı veriyorum ki arkadaşlar diğer yanla beraber karışsın. Hayvanlar ee, şimdi bu buğdayı fazla yemiyorlar. Arkadaşlar şimdi burada kaç tane yumurta var? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakayım üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. Aynen. on tane burada var. Biraz çatlamış. Şimdi girdik içeri, bismillah. Bu saatte yumurta. Şurada bir tane var. on bir, on iki. Bakın hep beyaz. iki. Köy tavuğu yumurtasından iki tane var sadece. on iki. Bu köy yumurtası herhalde. on iki. on üç. Zaten bunu koymuştum. on üç. Başka başka var mı? Orada yok. Onu çaldık. Daha arkada tavukları yumurtlaması lazımdı. Büyük ihtimal dışarı yaptılar. Bizim köy tavukları. Buraya alışmadılar ya. Saman koyacaktım. Saman koyamadım. Çünkü bir abimiz geldi. Takipçimiz geldi. beş tane tavuk verdik ona. Israr edince kıramadık. Kaç demiştik be? on. on üç mü dedik? on üç olması lazım. on üç. Şurada bir tane yumurta gördüm. on üç. Aha iki tane. Hatta bir tane daha. on üç, on dört, on beş. Kızlar burayı ne yapıyorsunuz ya bak. Giriyorum şunun altına. Toplama zorunda kalıyorum ya. on altı. Kaç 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 kaç. Şimdi bunlardan şimdi otuz iki tane tavuğumuz kaldı.
kırk tavuktan arkadaşlar şu an on altı. Ama daha yükselecek inşallah. Şunları aldık. Nereden baksanız bir beş tane kırdılar. Bak emin olun. Zaten bir tane gözümüzün önünde kırdılar. Şahitsiniz. iki üç tane orada kırık şeyini gördük. on altı tane yumurta aldık şu an. Şimdi birazdan arkadaşlar buraya e, saman getireceğim. Aslında talaş alacaktım da talaş şimdi arkadaşlar. Olma gider alırız ya. Gideyim alayım, işe geç kalmadan gidip talaş alayım. Talaş şuralara serpeyim. Yerlere serpeyim. Eğer yumurta mesela yattıkları zaman yere düşürüyor ya. Direkt e, kırılmasın. Zemin şu an beton olduğu için. Bak bir tane oraya geçti mesela. Şuna bak. Tamamdır arkadaşlar. Üç kadar yumurta aldık. Oh. Terledim. Evet arkadaşlar, bundan sonra gelelim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.